Attık.
Ve ıssız adam Cemal Hünal'ın Lale Cangal'la muhteşem düğününde yalnızca kırmızı halı kameraları vardı.
Sıradan bir kutunun içinden çıkartmadı. Kendi diktiği şeyin içinden çıkarttı. Çok duygusaldı, çok güzeldi.
Issız adam en mutlu gününde konuşmak için sadece kırmızı halıyı
Ay çok komiksin.
Haklı bir kız ama.
seçti.
Ben çok mutluyum. Biz Lale'yle uzun süredir yani beraberliğimiz var.
Issız Adam filmiyle gönüllerde taht kuran Cemal Hünal evlilik heyecanını sadece kırmızı halı kameralarıyla paylaştı.
Ay birden
<laughs> Yalçın çok komik video oldu.
Biz Lale'yle uzun süredir yani beraberliğimiz var. Benim hiç oyunculuk hayatım başlamadan önce beraberdik.
<laughs>
zor bir manevra hakikaten.
Ee, çok
Evet.
Aa, oyunculuk hayatım başlamadan önce
uzun da bir arkadaşlığımız var. Mutlu bir gün bizim için.
Cemal Hünal ve Lale Cangal'ın muhteşem düğünü Polonezköy'de yapıldı.
beraberdik diyor. Demek ki bu o değil ya. Bu kız. Çünkü cellist de hala birlikte. Ay Allah'ım, sanki kedi.
Bu fare. <laughs> Yalçın çocuğun başı döndü. Rintintin gibi gidiyor. <laughs> Ay benim başım döndü onu seyretmekten.
Yakalayacağını düşünüyorum acaba. Bir değdir elini.
Evet ya, biraz başarma duygusunu
O zaman çok çöküyor ya, üzülüyor.
biraz tek ayağı eşofmanın içinde kalmış.
Dur hadi final yapıyoruz oğlum. Final yapıyoruz.
It's the final countdown.
Final burada hadi hadi. Kameralara bak. Kameralara bak. Kameralara bak.